Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, obantr'nin Half-Life Opposing Force hikayesinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biodome drenaj sistemindeyiz şu an arkadaşlar. Kanalizasyon sistemine benziyor burası. Hemen yukarıya çıkalım buradan. Of, arkamızda bir patlama oldu. Burada headcrab'ler var. Onları öldürelim. Cephane toplayalım. Başka headcrab varmış şurada. Buradan herhangi bir yere gidilmiyor. Bu kapı da zaten açılıp kapanıyor sürekli. Bir yere gidilmiyor buradan. Güvenlik görevlisi burada headcrab saldırıcısı sonucu ölmüş arkadaşlar herhalde. Aha, bir headcrab daha. Iskaladı. <laughs> Buradaki bilim adamı da hayatını kaybetmiş arkadaşlar. İlerleyelim. Burası Observation Area arkadaşlar. Gözlem alanı. Buradan uzaylıları gözlemliyorlarmış. Camlar kurşun geçirmez olduğu için açılmıyor tabii ki de. Boşuna her camı demlemeyelim. Buraya giremiyoruz. Şuradan girebiliriz belki. Bu kapı da kapalı. Camları kırmayı deneyeceğim tekrardan. Aha, uzaylılar geldi. Ben camları kırayım derken. Ölmüyorlardı. Aha, el bombası gibi bir şey attı. Siz göreceksiniz. Aha, o da bana elektrik atıyor. Havada elektriklerimiz çarpıştı. Ben onu yenerim. Aha. Şerefsiz. Burada bir şey daha var. Heh, o küçük şeyi de öldürdüm. Şu.
Neyse. Bu camı kırmışlar, e, ışınlanma sonucu. Benim için iyi. Artık ilerleyebilirim. Buradan nereye ilerleyeceğim? Şurada kapı var sanırım. Şuradan ilerleyeceğiz. Aha, bir şey ışınlandı. Kocaman bir şey ışınlandı. Bu bayağı büyük bir şeymiş. Kocaman bir şey. Ö- ölmüyor. Bir de bize lazer topu gibi bir şey atıyor. Tamamdır. Sonunda öldürmeyi başardık bu kocaman canavarı da. Burada bilim adamını öldürmüş şerefsiz uzaylılar. Kapıya ilerlemeden önce etrafta ilginç bir şey var mı diye bakacağım. Etrafta herhangi bir cephane vesaire yok arkadaşlar. Göremedim bir şey, ilerliyoruz. Zombi sesi geliyor. Tamamdır. Bunu hakladık. Şurada bir kutu var. Kutu açılmadı, içinden bir şey çıkmadı. Buradan hayvanları serbest bırakabiliyoruz arkadaşlar. Bu canavarlarla savaşmak istiyorsanız böyle serbest bırakabilirsiniz. Burada headcrab'ler açık kalmış. Bilim adamını kurtaramadık arkadaşlar. Üzerindeki headcrab'i öldürdük ama ne yazık ki bilim adamı çoktan ölmüş. Eğer kafasının üzerindeki headcrab'i öldürmeseydik o da zombiye dönüşecekti. Bu, bunları açmayalım. Burası nereye gidiyor? Buraya bakalım. Ee, şey, tür örnek gözlem yeri gibi bir şey yazıyor orada. Ha, burası, bu kapı açılmamıştı zaten daha önce. Buraya çıkıyormuş. Burada yapabileceğim tek bir şey yok. Şurayı açalım. Şurada ilginç bir şeyler var. Aha. Bu küçük böcekleri bulduk. Bunları düşmanlarımıza atabiliyoruz. Faydalı şeyler.
Burada şey var. Bir canımızı dolduralım. Burada bir sürü kan var arkadaşlar. Containment karantina odası diyor. Örnek karantina odası. Karantina kötü bir şey. Ve bir sürü kan var. Zombi olabilir arkasında. Ama kapı açılmadı. Açılmıyor kapımız. Başka kapıdan ilerleyeceğiz o zaman bu kapı açılmıyorsa. Şurada ne var? Şurada enerji bulduk. Alalım enerjimizi. Tamamdır. Headcrab sesi geliyor. Aha, orada. Öldü headcrab. Burada bir sürü uranyum var arkadaşlar. Ve bir sürü şey buldum. Ee, zırhımı şarj edecek bir sürü şey buldum. Bir sürü uranyum olduğuna göre buradan ışınlanabiliriz arkadaşlar. Işınlanıyorum şimdi. Ve Zen'e ulaştık arkadaşlar. Şu an Zen'deyiz. Buradan karşıya atlayalım ilk önce. Oh. Neredeyse atlayamayacağım diye korktum. Burada hev giysili bilim adamları var. Buraya araştırma yapmaya gelmişler ama araştırmaları iyi sonuçlanmamış. Haklamışlar bu bilim adamlarını burada. Şimdi buradan şuraya atlayacağız. Burada da bir zırh şarjı bulduk. Cephane bu kadar burada. Tekrardan tesise geri döndük. İlerlemeye devam edeceğiz. Kapı açılmıyor mu? Heh, şöyle geçiyormuşuz. Buradan bir şekilde yukarı çıkacağız. Şurada merdiven var herhalde. Şöyle çıktık. Yüksekten korkarım. Buradan şuraya atlayacağız. Aha, neredeyse <laughs> kırılıp yere düşeceğiz zannettim. Burada da bir bilim adamı kan kaybından ölmüş. Parçalamışlar bilim adamını. Dikkatli olmamız lazım. Daha fazla uzaylı yaratık olabilir.
Bakalım. Burası neresi böyle? Cam. Ha, buradan yukarıyı görüyoruz. Yukarıdan Zen'i, Zen'e ait toprak örtüsünü ve bazı Zen canlılarını burada test etme amacıyla koymuşlar buraya Black Masalılar, çalışanları. Köşelere dikkat. Köşede bir şey yok. Asansör geliyor. İçi boş güzel bir asansör geldi. Bu asansörle aşağı ineceğiz sanırım ama şurada girilmez denen bir yer var. Oraya girelim. Danger diyor. Tehlike. Burası gerçekten çok yüksek bir yer arkadaşlar. Buradan düşersek kesin ölürüz. Ondan dolayı en iyisi asansörü kullanmak. Aşağı iniyoruz. Ulaştık. Şimdi bakalım önümüze ne çıkacak. Her an her şeyle karşılaşabiliriz tesiste. Şu, şu molozların arkasında ne var diye bakıyorum. Herhangi bir canlı göremedim molozların arkasında. Şurada sağlık yerleri var. Ah. Sağlığa ihtiyacımız yok şu an. Ama bir sürü uzaylı varmış. Tamamdır. Hepsini akladık beyler. Bayanlar. Bizi izleyen herkes biraz heyecanlıydı. Burada bilim adamı daha hayatını kaybetmiş. Bu bilgisayarlarla ne yapılacağını bilmiyorum. Ama canımızı dolduralım şurada.
Şu camı kıracağız herhalde. Tahmin ettiğim gibi. Bana oradan sıkıyorlar. Asit atıyor bir şey. Tamamdır, öldürdük bir tanesini. Dahası varmış. Hep, hepinize haklayacağız. Ölmüyor, kaçıyorlar. Şimdi buradan nereye atlayabiliriz? İyi bir plan yapalım. Şuradan şu, şöyle atlarsak bir şey olmaz herhalde. Evet. Birazcık canımız gitti bu atlama sırasında ama olsun. Şu havuz gibi yerde canımızı doldurabiliyoruz. Şu şeylere yaklaşmayın. Yoksa size vurmaya çalışıyorlar. Şunlara. İlerleyelim. Buradan yine yukarıya çıkacağız. Kötü sesler geliyor. Kapının arkasında bir canavar olmalı. Bu nedir böyle? Bir silah mı? Evet. Bu şeyler de silah olabilir. Açılıyor mu bunlar? Bu bir çeşit silah arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. İstersek bu kabinleri açabiliriz ama bu yaratıklarla savaşmak, cephane harcamak istemiyorum. Öyle o kadar hızlı olmayacaksın. Şunun içinde cephane var sanırım. Evet, cephane aldık. Ee, Specimen Observation Area ikiymiş burası. Burada bir ışık kümesi var. Ne olduğunu bilmiyorum. Işığı takip etmek iyidir belki. Işık burada bitti.
Aha geliyorlar. Bu sistemler ne işe yarıyor bilmiyorum. Şuna basalım.
Ah, yes, Walter. We were finally able to successfully detach one of the barnacle creatures from its point of gestation.
Barn- Barnacle'mış bu canlılar.
As before, we were still only able to coerce the creature into latching onto organic materials. Unfortunately, the administrator has called me down to the Anomalous Materials Lab this morning for an important experiment, so I don't have any time to further my analysis. Take specimen number eleven seventy-six and log anything else you can find.
Anladığım kadarıyla zen canlıları üzerinde deneyler yapıyormuş bu bilim adamları. Bunların her birisi Xen'den getirilmiş canlı örnekleri. Yeni bir silah daha bulduk. Bunları açabiliyoruz herhalde. İki numaralı örnekmiş bu. Bunun arkasında ne var? Şu yeni silahı deneyelim. Oo, güzelmiş. Burada kayalar var. Kayalar bir işe yaramıyor. Kaya örneği getirmişler Xen'den. Şu yeni silahı deneyelim. Nasıl o kadar fazla şey atabiliyorsun? Hiç anlamış değilim.
İki bacağının arasından geçti. İnanılır gibi değil. Neyse, buradaki şeylerin hepsi öldü. Aha. Aşağıda bir tane daha var sanırım. Ya bunlar beni gıcık ediyor arkadaşlar ya. İlla bunlara küfür edeceksiniz. Ha, böyle tutunup bir yerlere gidebiliyoruz arkadaşlar anladığım kadarıyla. Böyle dolaşmak için bunları kullanabiliyoruz. Tabii ben bu tip akrobasi işlerinde iyi değilim. Gördüğünüz gibi. Akrobasiden pek anlamam. Ama neyse, bunu kullanacağız. Şimdi burada ilerlemeden önce geriye gitmek istiyorum. Biraz geriye gideceğim. Geride onu atladığımız bir şey olabilir diye geriye gidiyorum. Geride atladığımız bir yer var arkadaşlar. Bakmadığımız. Oraya da bakalım. Bu laboratuvara girmiştik. Şimdi geri gideceğiz. Ha, bu kapının nereye açıldığını merak etmiştim. Burası buradan, aslında buradan bu kanlı yerden bir önceki bölümde direkt buraya geçebiliyormuşuz. Kapı kilitli olmasaydı bu kadar yeri dolaşmayacaktık boşuna. Şimdi bu kapının nereye gittiğini anladım. Şimdi buradan aşağı inelim. Canımızı da dolduralım bir sonraki bölüme ilerlemeden önce.
Adamlar bu tesiste uzaylılar üzerinde bilim yaptıkları için böyle lanetlenmişler. Tesis uzaylılar tarafından işgal edilmiş. Tabii siz uzaylılar üzerinde böyle deneyler yapmaya çalışırsanız en sonunda uzaylılar sizi böyle işgal ederler arkadaşlar. Yani buradan çıkardığımız ders şu: uzaylılar üzerinde deney yapmayalım. Normal adam akıllı bilimsel konulara odaklanalım. Daha iyi olur. Yoksa Black Mesa gibi facialarla karşılaşılabilir yani. Bu olası bir durum. Siz eğer birisine çelme atmaya çalışırsanız o kişi de size zarar vermek isteyebilir. Çok doğal bir şey. Şimdi buradan ilerliyoruz. Karşıya geçelim. Aşağı indik. Orada bir sürü yaratık var. Bu öldürüyor mu? Bunu nasıl öldürdüğünü merak ettim. Ha, bu da küçük canavarları kendine çekip öldürebiliyormuş. Küçük headcrab gibi şeyleri. Anladım. Tabii yolum üzerinde duran bu şeyleri öldürelim. İlerleyelim şöyle. Orada bir sürü düşman var. Şurada da bir düşman var. Ye bakalım. Obur şey. Şuna patlayıcı atacağım. Tamamdır. Hakladık bunu da. Aha, küçük şey geliyor. Bununla öldürebilir miyiz? Bakalım. Öldü zaten. Öldürmemize gerek kalmadı.
Burası ilginç bir yermiş. Burada biraz cephane var herhalde. Specimen Observation Area. Bunları gözlemlerken bunlar hepinizi öldürmüşler anlaşılan. Burası asansörle farklı bir yere gidiliyor buradan. Burada bayağı bir düşmanı akladık arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.